Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın kaçıncı bölümündeyiz hatırlamıyorum. Ama bir bölümündeyiz işte. Şu an iki yeni kostüm aldım. Şimdi size göstereyim. Bunu aldım. Bir de alttan bu kostümü aldım. 5 elmasımız kalmış. Bu kostüme değdi. Ustalığı da bir oldu bas. Şimdi karşımızda Brock var. Brock vs Brock. Carl vs şey dese. Mortis'i bir bedelim yani. Mortis. Aa, sıkıştım. 20 canlı adam kesiyordum. Hayır. Bayrağı. Ya. Adam 2'ye 1 kaldı bizi Brock A 1'e 1 kaldı Carl'la. Şu Carl'ı kesti ya. Ben bu sefer sinirlendim ha. Aa! Ne lan onlar? Pusu kurmuş lan bana bu. Kaç. Kaç bu sefer acil kaç. Acil kaç. Acil kaç. Oy. Biz Mortis'i yine okları açsın. Ya oğlum. Karlı kestik. Bunu kazandık bari. Evet, bu turda kazanırsak alıyoruz. Şak şak. Bu tura özel bir alkış alalım. Kötü oldu biraz. Oktelisi ne yapıyor? Oktelisi Brock. Oktelisi alacak bu maçı. O derken Oktelisi öldü. Ve de bu turu kazandık, maç bitti. Harikayız. O zaman aşamında bir de ben böyle giden bir şey açmıştım. Ama güzel bir şey arkadaşlar. Şey oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Olmadı arkadaşlar.
Savaş topunu açtığımız zamanlarmış. Şurada ne var ya? Kulüpleri daha yeni açıyormuş. Aşamamada açtığımız zaman ne zamanmış? Abi be. Nostalji ya. Hadi bakalım. Bir kere daha maç oynayalım. Şimdi onların hepsini bir güzel keseceğim. Hiçbir şey yapamayacaklar bize. Haydi bismillah, haydi bismillah, haydi bismillah. Of. Of. Çok hasar verebiliyorum. Bizim okulda hortum gibi bir şey yaşandı arkadaşlar. Ayaklarımız yerden kalktı azıcık. İyiydi, bayağı uçuyordum. Uçamadım. Du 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 du. Uçmaya çalıştım. Ama yapamadım. Uçamadım arkadaşlar. Uçamadım hortumda. Çünkü öyle hortum yoktu o kadar fazla. Neyse. Tut. Hazır bir engelleyen. Dikkatimizi dağıtmasın. Tut, tut, tut. Dalma lan bana. Şimdi sen bittin. Hadi. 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 Hadi öyle kaldı gitti ya. Adam çok kötü öldü ha. İşte Barley ile de kalktı de diyelim. Evet bakalım arkadaşlar, bunu alırsak bayağı iyi olacak. Evet, şu aşı kesmeliyim, aşık. Shelly ne ara tek kaldı ya. Yuh. Shelly bitti arkadaşlar. Hiçbir şey yapamaz bu ikisine karşı. Shelly hiç akıllı oynamıyor ya. Oo, aşı kesti. Abi alabiliriz belki. Şimdi bu Frank ile boy ölçüşmesin bence. Akılsız oynamasın. Frank orada, o burada. Zehir bulutları saracak bunları.
Hop. Bam. Frank kaldı orada. Dalacak mı? Daha Frank artık. İşte böyle arkadaşlar. İşte böyle oynamamak lazım. Ben şuraya pusu kurayım ya ben. Şöyle bir tane pusu kurdum buraya. Hedefler gelince pusudan ateş ediyorum. Öldük ya. Adam 10 can. Amber yak onları Amber. Cayır cayır yak onları. Amber Frank'la tek tek kaldı, onu yenmesi lazım. Daha fazla kupa kaybetmek istemiyorum ben. Oo. Çok iyi yani. Süperiyle yapacağı şeyleri iyi biliyor. Keşke bende de olsaydı Amber. Bir şu Vajus var ya arkadaşlar. Fakir ya fakir. Kostüm almış ya. Elmassız ya. Supercell elmas fiyatları düşürmeli. 30 elmas bile olmuş 80 TL. 250K. Şöyle belki tek tek kaldı. Yuh. Hemen hareket etsene sen. Allah Allah. Yani. Bu maçı alacağıma inanıyorum. Oo, işte varmış ya orada. Bu olacağı belliydi işte. Amber kendisini yaktı, intihar etti. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Evet, bu kadardı. Abone olup like atmayı